İki yıl iki devir iki mavisi vari Dikilim elbet içine bari E sen rüzgar mı kanım mı ki söyle Ölümün sesiyle canlandı halim Aklım başımda değil yürüyor bu falim Adımlara baktım izindeyim çağlar Huzur benim için Ütopya'ydı sanki Ve kurgularla hayat geçemiyor çağlar Düşünür taşınır da söylerim uzun bir yolculukta gibi karıştırmış muallak bir iblisin sesinden çığlıklar duyarsın belki baykuş gibi kirli Şehirler ay gibi kirli malum yaşam gibi Karşı taraftayım her yerden bak her perşembe Caddenin önünde sinirlenen mezar sakinleri Deve kendini hisleri Sarhoş ekinoks aydınlık geçmişe bağlı yüzümdeki hasreti Kaldı ve şimdi daha soğuk bir şehirdesin Şimdi daha da güzel bir kızın yüzü Şimdi boynuma yaralar düşün Şimdi Gözlü gökyüzünü kanatır Boş çıkıyor her köşe Düşündüğüm kadar değil ben düşündüğüm kadarım Maalesef yine akşam Maalesef Maalesef yine canavarlar var Maalesef Maalesef yine bana saldıracak Bana Kaçmak en güzel bahisti sakladım hep kendime Satırlarında şaraplanır botlar senin gülle Zıkımla başlanan sesimi duy ve dinle Perşembe akşamları köye inilmez denir Çünkü bazen için gölge Ve bazen kuş dolar şu gökyüzünden içeri Bariz değil miydi aradığım Düşündüğün katar değil ben düşlediğim katarım maalesef maalesef yine canavarlar var maalesef maalesef yine bana saldıracaklar maalesef yine akşam maalesef maalesef yine canavarlar var maalesef maalesef yine bana saldıracak.